Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün e, oyunun güncel hilelerinin tek bir program üzerinden toplanmış olacağı programı göstereceğim. Çok basit bir kurulum var falan, onları hemen gösterelim ilk önce. E, Google'ye giriyorsunuz gençler. E, Lulubox yazıyorsunuz. Lulubox indir diyorsunuz. Çıkacak zaten. Buradan ikinci olanı seçiyorsunuz. İndir. Pardon, bu değildi galiba, bir dakika. Açılsın da. Tam bu da olur, sıkıntı yok. Buydu galiba zaten. İkinci sıradaki. İndire basıyorsunuz gençler. Tamam basıyorsunuz. Zaten indirecek şimdi. İndirdi şu anda. Ee, kurulumu çok basit, hemen göstereceğim. Yükle diyorsunuz. Bazı arkadaşlar önceki videoda da gösterdim ama bu farklı bir hile. Yani bunu daha test etmedik. Sizlerle birlikte göstereceğim. Aç'a basıyorsunuz gençler. Yani bitti deyip ana menüden açarsınız. O sıkıntı olmaz da aç diyoruz. Şimdi açılsın bu. Hemen kurulumunu gösterin. Aktif diyorsunuz. İzin ver. Sonra buradan Free Fire seçiyorsunuz. Play now diyorsunuz. Bir dakika. İlk önce buradan ayarları yapın. Yani bunlara izin verin. Buradan izin verin de. Lulubox'a izin verdik. Yine Free Fire diyorsunuz. Bu sefer açılmış olacak buralar. Set game. Buraya hiç basmamıştım. Bir dakika. Burada ne varmış? Ha. Gençler direkt yani normalde Free Fire'a basmayacaksınız. Lulubox'a basıp buradan açacaksınız oyunu. Ee, bazı arkadaşlar yanlış yapmış. Şimdi ana menüyü de ekledik. Direkt oradan açabilirsiniz. Her neyse, şimdi bunlara bakalım. Bunlar zaten oyunun kendi şeyleri. Ha gençler, e, bu da farklı bir hile hassasiyet ayarları var. E, burada farklı farklı. Burada galiba oyuncu hile, e, oyuncuların kullandığı e, hassasiyetleri gösteriyor. Öyle anladım. X site to anlamadım, şimdi bunlara bakmayacağım. Yani ayar veriyor. Öyle diyeyim ben size. Mesela şunu seçtik. Oyuna girince o ayar olacak. Her neyse gençler, yine Free Fire'a geliyorsunuz. Yani çıkış yapmayacaktık normalde, her neyse. Game Mode zaten burada haritaya bastığınız zaman e, nerede loot yeri var, nerede drop düşecek falan onları gösteriyor. E, bununla da A V M hilesini yapacağız şimdi birazdan. Tek tek göstereceğim. Her neyse, bunu ekledik zaten. Şimdi oyuna girmeden önce Download and Play Game'e basıyorsunuz. İzin ver. Şu an oyunu baştan yaptı. Başlayacak şimdi oyun. Bekliyoruz. Bir daha basalım. Başlayacak şimdi.
Gençler, ban riski yok diye biliyorum. Yani banlanma riskiniz olmayacaktır muhtemelen. Yine de siz eğlence amacıyla yapın yani. Hile çünkü bu. Adamların hakkına girmeyin diye düşünüyorum. Eğlence amaçlı yapıyorsanız yapın. Sıkıntı olmaz ama sürekli yapmayın bence. Şimdi girdik. Nereye drop düşecek? Nerede loot var? Yani kimin ölüsü nerede, onlara kadar hepsini görüyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Onayla diyorsunuz. Ya kurulum bu kadar gençler. Kurulumu anlamayan e, arkadaşlarımız olmuş. Bunun için gösterdim şimdi. Ayarlar kısmına gireceğimiz zaman göreceksiniz yani. Bu arada Alok çekilişi yaptık. Onu söylemeyi unuttum. Alok çekilişini kazanan arkadaşımız Berkan oldu. Ona zaten ödülünü verdim ben birkaç gün öncesinden. Yine aşağıya açıklama kısmına yazarız. Her neyse, ben misafir hesabından gireceğim. Facebook çünkü farklı bir Facebook'tayım şu anda. O arkadaşın Facebook'u sıkıntı çıkmasın. Şimdi Şimdi oyunumuz bir kendine gelsin şu an. Yani tamamen birazdan ayarları da göstereceğim. Demin seçtiğimiz ayar olması lazım. Bir dakika, şu an şey gelmesi lazım ama kartlar geliyor. Her neyse. Şuradan Facebook'a falan da bağlayabilirsiniz. Yani neyse, hassasiyete girdik, görüyorsunuz. E, demin seçtiğimiz hassasiyet normalde oyunu ilk açtığımız zaman e, yetmiş beş falan oluyor yani oralar. Şu an bir e, gamer'ın hassasiyetlerini verdi galiba, öyle anladım demin. Her neyse, şimdi <clears throat> şey yapalım, üstümüzü giyelim. Kıyafet hilesi de var biliyorsunuz. Ne giyelim? Hmm, moda diyelim. Şuradan rastgele şunu giyelim ya. Aynen, bunu giydik. E, silahlarımızı seçelim. Hemen rastgele seçiyorum şu anda. <clears throat> Tamamen atıyoruz yani şu anda. Zaten silahlarımız özel, önceki videodan biliyorsunuz. Hatta Teknoskar olsun ya. M P kırk yine olsun. Tava olsun. Her neyse ya, bunlar tamamdır herhalde. Aynen. Şimdi eğitimde göstermeyeyim, hatta klasik modda göstereyim.
Gençler direkt yani hile var burada. A V M hilesi var. Onu A V M bulursam gösteririm. Bulamazsam zaten siz kendiniz uygularsınız. Kendi hesabınızda. Ödüllü odalara falan girebilirsiniz yani. Nimo T V indirerek. Oradan da elmas kazanabilirsiniz. Şöyle girdik. Ayarlarımız demin gösterdiğim gibi işte. Aynen buraya basınca zaten bu çıkıyor direkt. Şimdi birazdan göreceksiniz. Haritaya bastığım zaman haritanın neresinde loot var falan onları gösterecek. Yani loot'un daha çok olduğu yeri falan gösterecek daha doğrusu. Her neyse şimdi oyunumuza girelim. Gençler bence güzel bir hile. Yani iş görür diye düşünüyorum. Denemelisiniz. Ama sürekli yapmayın bence. Çünkü adamların hakkına girmeyin. Birkaç tane daha hile var. Daha onlara çözemedim yani. Onlar da video dışında bakacağım. Şimdi haritaya bastığım zaman Map Pro çıkacak. Yağlama ama yerlerini gösteriyor. Yani loot'un daha çok olduğu yerler görüyorsunuz. Varsayılan yapınca hiçbir şey gözükmüyor. Araziye basıyorsun. Bunlar çıkıyor. Savaş yerlerine basıyorsun. Bunlar çıkıyor. Yani neyse yağmalamaya basalım. Loot'un daha çok olduğu yerler kırmızı yerler herhalde. P K gidiyoruz yani şu taraflara. Drop'un atılabileceği yerleri de gösteriyor. Anladığım kadarıyla onlar bu. Şöyle görüyorsunuz. Bunlar hep drop'tir diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum artık. Map Pro böyle azaldı arttı aynen. Loot yeri burada daha çokmuş. Şöyle görüyorsunuz kırmızı yerdeyiz şu an. Bir kişi de geliyor. Gerçi o bottur şimdi. Hesap daha bir seviye. <laughs> Bot olmasa ne olacak? Şimdi görüyorsunuz lootlar var burada. Loot'un daha çok olduğu yere indik. Işınlanıyor lan. Aa bu bot değilmiş. Bot değilmiş. <laughs> Hay arkadaş bot zannettim. Değilmiş. Ulan bu hesapla bile hızlı oynuyorum ya. Görüyor musunuz gençler? Kafa gitti. Yani normal bu ayarla gitmemesi lazımdı ama gitti. İşte görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Şuradan M C mi gösteriyor? Galiba. Önceki kıyafet hilesinde de gösterdim. Galiba aim hilesi de var. Öyle anladım. Yok bu normal gitti. Ama ayarları da yani orada bir hile işi var bence. Öyle düşünüyorum. Sen de mi bot değilsin? Yok botmuş.
Oradan biraz daha karıştırırsanız daha güzel ayarlar çıkar bence. Ben rastgele bir tanesini seçtim. Siz oraları biraz karıştırın. A V M bulmaya çalışıyorum da bulamıyorum galiba. Her neyse. Bu niye çıkmıyor abi? Ha şimdi. Şimdi A V M hilesi galiba bunun oluyordu. Bir de kırmızıyı seçiyorduk. Aynen. Şöyle direkt zaten biliyorsunuz A V M aldığınız zaman zaten böyle yumruk gibi şey çıkmıyor. Ee, normal nişan alma yeri çıkmıyor. Direkt adamın üstüne tutun. Yani sıkın direkt, yani yüz elliyi çakarsınız. Normalde e, fıt etme şansınız olur ama bununla olmuyor. Hilenin böyle bir yanı var. A V M bulaydık iyi olurdu, gösterirdim ama A V M yok şu anlık. Drop'un düşmesini falan bekleyeceğiz. Her neyse gençler, hilemiz bu şekilde. Bir dakika. Görüyorsunuz nereye şi-, e, Danger düşeceğini gösteriyor. Factory'e düşüyor. P K'nın ortasına ve mile düşüyormuş Danger. Bence kullanmayın bu hileyi çünkü adamların hakkına girersiniz yani. Her şeyi görüyorsunuz. Ama güzel bir hile. Ara sıra kullandığım bir hile benim de. Ama yani tamamen eğlence amaçlı kullanıyorum. Öyle diyeyim ben size. Böyle hava filan atarsınız yani Instagram'da böyle. Elinize teknoskar almışsınız. Üstünüze de kıyafet. Güzel olur bence. Ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir iki adam vuraydık ya. Aynen şurada bir kişi varmış. Kırmızı yapınca da adamın nişan aldığını göremiyorum. Her neyse, o arkamızda bir delikanlı var. Neredesin? Niye kaçıyorum be? Telefonla böyle bir şey var. Şöyle sıkıyorum, böyle saçma sapan yerlere gidiyor. Geçen gün çıldıracaktım ya. <laughs> Burada bir bot daha var galiba. Bot değil galiba ya bu. Ha? Botmuş. Öyle hızlı kaçınca dedim acaba bot değil mi? <laughs> Ya böyle kolayca vurabiliyorsunuz işte gençler, öyle diyeyim ben size. Ayar hileleri de var. Göstermek istemedim demin. Siz kendiniz biraz şey yapın işte, karıştırın uygulamayı. Zaten gösterdim. Lulubox ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ban riski yoktur. Drop nereye düşecekmiş? Bir tane şuraya düşecekmiş. Her neyse. Maşa mı yok? Aynen maşasızmış. Bu bot değil la. Aynen bot değilmiş. Psikopata bak. <laughs> Bizi alacak. Her neyse gençler, hilemiz bu şekildeydi. Yani bütün hileler var bu programın içinde. Kafa çekme olsun, drop düşme olsun, e, danger.